Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere evlilik işlemini anlatacağım. Evlilik işlemi, eğer ki eşin yani partnerinizle uzun yıllar beraber olup bir evlilik kararı veremiyorsanız bunu hızlandırması için yapılan bir işlemdir. Bu işlem haklarla yazılır ve evlilik kararınızı daha çabuk bir şekilde olmasını sağlar. Şimdi burada isim, doğum tarihi ve anne ismi yazan yerlere bilgilerinizi yazın. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Ekran görüntüsünü aldığınız kağıdı bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Toprağa gömdükten yirmi yirmi beş gün sonra güzel kararlar alacaksınızdır. Aynı zamanda Ercüment Hocam Instagram kanalından bize yazan tüm kardeşlerime ücretsiz bakım yapıyorum. Bu bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim, dediğim gibi Instagram kanalıma gelip Ercüment Hocam Instagram kanalına gelip hocam ben de bakım yaptırmak istiyorum diye yazması yeterlidir. Bunu yazan herkesin bakımını yapıyoruz arkadaşlar. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Bekliyorum. Allah'a emanet olun. Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hocam. Sizlere bugün anlatacağım işlem, karabasan ya da bu tür ağırlıklar geliyorsa bunların sizden uzaklaşması ve olumlu bir hal almanız için yapılacak olan bir işlemdir. Bu işlemi yaptığımızda karabasan ve olumsuz ruhlar sizi rahatsız etmeyecektir. Bunu şu şekilde yapıyoruz. Nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. Bu kağıdın bilgisayar çıktısını alacaksınız. Nasıl olacak bu? Ekran görüntüsü alın ve bilgisayar çıktısı alın. Dediğim gibi evin etrafında bir yere toprağa gömün. Bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşın. Öncelikle bir bakımlarınızı yapalım ücretsiz olarak. Ücretsiz yıldızname bakımı. Bunu herkese yapıyoruz. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazdığınızda size de ücretsiz yıldızname bakımını yapacağız. Ve yapılması gereken işlemleri anlatacağım arkadaşlar. Bekliyorum sizleri.